Han babam, sana anlatmam gereken gerçekler var.
Bana anlatman gereken gerçekler var.
Doğrudur han babam.
Bana nasıl ihanet ettiğini mi anlatacaksın? Kaya'dan dinledim. Bir de senden dinleyeyim. Anlat.
Kaya ne dedi ki?
Batuga'nın hakkını bildiğini, kaçmasına yardım ettiğini söyledim.
Eğer bu bir ihanetse yarlığıma hazırım. Ama önce söylemem gereken önemli şeyler var.
Yalancı oğlumun yalanına ortak olmandan daha önemli ne var? Ölüm yarlığı verilmiş bir tegini töreden kaçırmaktan daha önemli ne var? Bana meydan okuyup tahtıma ok saplamandan daha önemli ne var? Timur,
Benim oktan falan haberim yok.
Nasıl yok? Batuga'dan gelen haberleri babama böyle iletmez misin? Hı? Okun ucuna taktığım bitikle. Bu bitik Batuga'dan geldi. Ne der bir bak bakalım. Sana tutkunu göndereceğin yeri haber ederim demiştim. Kendi obasına, Dağ obasına yolla. Bundan sonra da benden gelecek haberleri de tahtında ara.
Bu bitiyi onun buyruğuyla tahta, kartalın gözüne saplamadın mı? Sonra dağa tutkunu görmeye gitmedin mi? Hiç inkar etme Temur. Şaşıtlarımız seni dağdan çıkarken görmüş. Batuga'nın da orada olduğunu biliriz.
Herkesten şüphe ettim. Saraydaki herkesten. Kim tahtıma ok sapladıysa hepsinin canını almak istedim. Eğer hain benim oğlummuş. Bir oğlum daha beni sırtımdan bıçaklamış. Şimdi senin canını mı alayım? Timur!
Oğul canı almak yeltenmediğin şey değil babam. Batuga'nın haklı olduğunu öğrendiğimde ona çok kızdım. Hadi anladık töreden sakladın da bizden, ailenden neden sakladın diye çok kızdım. Ama haklıymış. Şimdi anlarım. Biz bir aile değilmişiz. Baba oğul değilmişiz. Hele kandaş hiç değilmişiz. Aklını saklayarak iyi yapmış Batuga. Haklıymış.
Hane ihanetin haklı sebebi yoktur. Oğul da olsa cezasını çekecektir. O da bana ihanet etti. Sen de.
Çok merak ederim babam. Sana ihanet ettiğim için mi bana kızgınsın? Yoksa senin yapamadığını yaptığım için mi? Batuga'yı yıllarca koruduğum için mi kızgınsın?
Gökmenler!
Ben değil. Senin yapamadığını yaptım. Batuga'yı törenin kılıcından korudum ben. Kardeşimi hep ben korudum. Senin yapamadığını yaptım diye kızarsın.
Çek!
Sen yapamadın. Ben yaptım diye kızarsın.
Tekin'i odasına kilitleyin.
Ben korudum onu. Batuga'yı ben korudum. Sen koruyamadın. Bırak. Bırak.
Kadınlar, çocuklar çadıra! Romanlar! Savunma düzeni!
Balamir Albızı yalan konuşmazmış.
Çekerteye konmuş bir obayı basmazlar sanırdım. Kahırlar olsun çeçek bile durdurmadı. Hazır olun! Haydi! Git Balamir'le konuş!
Balamir! Durdur alplarını!
Balamir! Çek şunları!
Ben dedim. Akşama kadar yanlarına dönmezsem alplarım dağ obasını basacak dedim. Seni alplarının önünde öldürürüm. Söyle dursunlar. Cesedimi almadan durmayacaklar. Pazarlık yok. Ya beni bırakırsınız, gidip Batı Gök Kağanlığı'nı alırım. Ya da burada hep birlikte, hep birlikte ölelim.
Balamir delirme! Şu çeçek salgınını bir geçirelim. Sonra konuşalım. Bize bir vakit ver. Sonra...
Beklemek yok. Zaman vermek yok. Ben beklemekten sıkıldım. Daha ordumun gerisi de gelecek. Ya beni bırakırsınız, ya ölürsünüz.
Batuga, bırakalım. Obam yok olacak.
Bırakmak yok. Türk, Türk'e kıymayacak.